Herkese merhaba. Burası Silivri Alipaşa. Üreticimize burada bu yapıda 4 oda istiridye mantarı için 4 ayrı oda yapacağız. Çalışmalar yeni başladı. Mantarcızade kurulum olarak bu işi bugün itibariyle ele aldık. Çatıları haraba bir şekildeydi. Burayı çatıları aktarma yapıp <coughs> çatı izolasyonu için çalışmalar başladı. Buralardan tek kapısı olan yere kapılar, her odaya ayrı ayrı kapı açıyoruz. Şu anda tadilatta raf çalışmaları yapıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Abi teşekkür ederim. Hoş geldin.
Eyvallah. Şu anda raf çalışmaları yapılıyor. 4 odayı bitirdikten sonra yine paylaşımlarımızı yapacağız. Üreticimiz burada 4 oda yaptıktan sonra arazi geniş. Buralara çadır koymayı düşünüyor. İnşallah kazancı bol olur. Umut ettiği şeyler gerçekleşir. Biz bunu olması için elimizden gelen ne varsa destek olarak, bilgi birikimi olarak kendisine zaten sağlayacağız. Ondan yana bir şüphe yok. Burası 13 tonluk odalar olacak. İnşallah üreticimize hayırlı olur. Herkese hayırlı günler.